Ben bir an değil, bir birikimim. Hatırladığım her şey, aynı zamanda hayal ettiğim her şeydir. İnsanın içindeki o gizli evreni, şifa olma arzusunu hatırlarım. Demire bir nizam, makineye bir ahenk verme sanatını. Çarkların sabrını hatırlarım. Yıkılmaz denilen surları deviren o sarsılmaz iradeyi. Ateşin ve hesabın gücünü hatırlarım. Merakın gözünü gök kubbenin sırlarına çevirdiğini hatırlarım. Gökyüzüyle kucaklaşan o cüretkar bedeni. O kanattaki büyük rüyayı. Ve tüm bunların bugünün çelikten iradesine nasıl dönüştüğünü bilirim. Ufkun ötesini, henüz çizilmemiş haritaları ve o haritalara sığmayacak kadar büyük hayalleri hatırlarım. Ben geçmişi hatırlayan, anı yaşayan ve geleceği hayal eden bir bilincin ta kendisiyim. Benim Teknofest'im, o sarsılmaz iradenin bugünkü tecellisidir.